Merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere bahar ve yaz mevsiminde rahatlıkla kullanabileceğiniz yumuşacık bir şal ördüm. Daha doğrusu iki tane şal ördüm. Anlatacağım şimdi bunun nedenini de. Takipçilerim çok iyi bileceklerdir. Ben şaldan ziyade boyunluk kullanmayı daha çok severim ama bu ördüğüm bu şallar, yani normal şaldan biraz küçük, boyunluktan biraz daha büyük. Aslında şal olarak da rahatlıkla kullanabileceğiniz ölçüde. Şimdi iki tane ördüğümü söyledim. Bunun nedeni de şu: aslında bu iki şal da bir yumakta. Şöyle göstereyim, etiketini de bittiği için etiketini göstereyim. Yarn Art Flowers ipimiz. bin metre ve iki yüz elli gram ağırlığında. Renk kodumuz da iki yüz altmış iki. Şöyle göstereyim. Eminim çok soran olacaktır. Çünkü renk geçişlerine bayıldım. Muhteşem. Tam dediğim gibi baharlık ve yazlık şallar, boyunluklar, fular olarak da kullanabilirsiniz. Nasıl kullanmak istiyorsanız çok yumuşacık. Ee, dediğim gibi renk geçişleri çok güzel bir şal. Şimdi bu bir yumak halinde olduğu için başlangıcı şuradan başlıyor. Bu renkten başlıyor. Daha sonra bu şekilde kremde sonlanıyor. Kremden sonra burada görüldüğü üzere kremden başlıyor ve mavide, yani laciverte yakın diyeyim, koyu mavide sonlanıyor. Yani yumağın e, sarılım şekli bu şekilde. E, dolayısıyla ben dediğim gibi işte şal olarak çok kullanmayı sevmediğim için biraz böyle hani boyunluktan biraz daha büyük, fular gibi, boyunluk gibi tişörtlerin üzerine kullanılabilir. Yaz akşamlarında omzunuza alabileceğiniz çok hoş bir şal ölçüsünde oldu. Ölçülerini de paylaşacağım sizinle. Öyle olunca bir tane ördüm. Şimdi krem renginin sonuna gelince baktım ölçüsü, eğer maviye de bitirsem, yani yumağın sonuna kadar bitirsem çok büyük bir şal olacak. E, hem de aklıma böyle bir şey geldi. Burada sonlandırdım belli bir renk e, geçişinde. Daha sonra hemen maviyle kremin başladığı tonlarda şöyle göstereyim. Şöyle göstereyim. Mavi ile kremin başladığı tonlardan başlayıp böyle e, lacivertte sonlandırdım. Dolayısıyla iki parça şalım olmuş oldu. E, ama siz arzu ederseniz daha büyük şallar yapmak istiyorsanız e, dediğim gibi biraz önce paylaştığım e, markanın e, ipini kullanarak bir e, yumaktan bitirebilirsiniz. iki yüz elli gram ve bin metre uzunluğunda olan bir ip. Şimdi şalımı da şöyle bir açayım.
Enseden başlanan bir model. Şöyle göstereyim. Şu kısımdan başlayacağız. Daha sonra yanlardan ve ortadan arttırmalar yaparak şalımızı istediğimiz ölçüye gelene kadar büyütüyoruz. Siz dediğim gibi arzu ettiğiniz ölçüye gelene kadar kullanım şeklinize göre büyük şal olarak kullanmak isterseniz daha büyük ölçüde, benim gibi boyunluk tarzı, fular tarzı e, parçalar kullanmayı seviyorsanız da o ölçüde kullanıcı yaparsınız. Şimdi ölçü vereceğim demiştim. E, şalımın uçlarına bir de püskül yaptım. İki ucuna ve e, uç kısmına üç adet püskül yaptım. Şu uçtan başlayıp şu uca kadar olan uzunluğu, yani e, enseden başlıyoruz demiştim. Omuzdan omuza olan uzunluğu bir metre otuz beş santim. E, şalımın şu ortadan başlanıp şu uç kısmı olan şu uzunluğu ise e, altmış beş santim civarında. E, toplam yirmi beş sıra ördüm. E, gelebilecek sorularınıza da e, toplu cevap da vermek istiyorum videomda. E, dediğim gibi yirmi beş sıra ördüm. Uçtan uça bir metre otuz beş santim. E, orta uzunluğu ise altmış beş santim civarında bir şalımız var. E, enseden başladığımızı söylemiştim. Şimdi hemen şu mavi olanı kenara alayım. Fazla e, renk e, karışıklığı yapmasın. Şu kremi şöyle pembe olan e, başladığımızı hemen önümüze alalım. Hem size de bir görüntü olarak da nasıl ilerlediğimizde görmüş olursunuz. Bu şekilde ortadan başlayacağız. Şimdi detaylı bir şekilde yapımını anlatmaya çalışacağım. Bu yazlık e, kullanılan hani bluzlar, e, şallar, e, crop toplar, büstiyerler örülen her türlü iple uygulayabilirsiniz. Ama ben bu ipi ilk defa kullandım. Çok memnun kaldım. Örmesi çok keyifli. E, çok da yumuşacık bir dokusu var. Buna eşdeğer tahminimce Alize Diva falan olabilir. O tarz kalınlıkta e, baharlık, yazlık e, ipler, herhangi bir markanın ipini kullanabilirsiniz. E, ama bu renk geçişlerini çok beğendim. Gerçekten çok güzel, çok da şık duruyor. Ama arzu ederseniz siz düz renklerle de tabii ki değerlendirebilirsiniz. Şimdi detaylı bir şekilde yapımına geçebiliriz. Şalımızı örmek için gerekli malzemelerimiz tığım iki buçuk numara ve ince kalınlıkta bir ip, yazlık iplerden demiştim. Şimdi hemen sekiz zincir çekerek bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi ve sekiz zincir çekerek başlıyoruz. Hemen başladığımız birinci zincire sabitleyerek bir yuvarlak elde ediyoruz. Şimdi dört zincir çekiyorum. bir, iki, üç ve dört zincir. Tığıma ipimi iki kere doladım. Bu yuvarlağın içine hemen batıp iki kere de çıkıyorum. Tığımda iki adet ilmeğim var. Bunlar kalacak. Tığıma iki kere daha doladım ipimi ve yine iki kere de çıktığım trabzan yapıyorum. Tığımda üç adet ilmeğim var. Şimdi üçünü birden alarak bir yaprak görünümü elde etmiş oluyoruz. Bu zaten yapraklardan oluşan bir model. Aralar beş zincir, bir, iki, üç, dört, beş zincir. Yine tığıma ipimi iki kere doluyorum. Ortaya battım. iki kere de çıkıyorum. Tığıma ipimi iki kere doladım. Ortaya battım. iki kere de çıkıyorum. Böyle üç adet trabzan yapacağız. iki kere battım. Pardon, iki kere doladım ve iki kere de çıktım, trabzan yaptım. Şimdi ilmeklerin hepsini birden alıyorum. beş zincir çekiyorum. üç, dört, beş. Bu şekilde yapraklar yapıyoruz. Kaç adet yaprak yapmışız? bir, iki, üç, dört, beş, altı adet yaprak yaparak bu yuvarlağın içine modelimizin başlangıcını oluşturmuş oluyoruz. Ben sıra sonuna kadar altı adet yaprağımı biraz önce gösterdiğim gibi yapayım. Her yaprağın arası da beş zincir. Sıra sonunda tekrar görüşelim. Evet, altı adet yaprağımı yaparak sıra sonuna geldim. Her yaprak arası da beş zincir demiştim. Şimdi burada bir zincir çekiyorum ve örgümü çeviriyorum. Bu beş zincirle yaptığımız ara boşluğa geldim, battım. Kaydırma tekniğiyle ipimi buraya getirdim. Ama bu kaydırma e, tekniğini yaparken ipimizi çok sıkmıyoruz. Şu kenarlarda ense kısmı olacak şuralar. E, kasma yapmaması adına. Şimdi dört zincir çekiyorum. bir, iki, üç ve dört zincir. Tığıma ipimi iki kere doladım. Bu boşluğa geldim. Şimdi bu boşluğun içine bir alt sırada yaptığım gibi e, yapraklar yapacağım. iki kere de çıktım. Tığımda üç adet ilmeğim var. Üçünü birden aldım. Yaprak araları hep beş zincir demiştim. iki, üç, dört ve beş zincir. Tığıma ipimi iki kere doladım. Aynı boşluğa bir yaprak daha yapıyorum. üç adet trabzandan oluşan yapraklarımızı yapıyoruz. Şimdi hepsini pardon hepsini birden alıyorum. beş zincir, iki, üç, üç, dört, beş. Tığımı ipimi iki kere doladım. Bir sonraki boşluğa geliyorum. Bu boşluğun içine şimdi iki adet yaprak yapacağım. Üçüncüyü yapıyorum. Hepsini birden çıktım. Aralar beş zincirdi. üç, dört, beş. Tığımı ipimi iki kere doladım. Aynı boşluğa geldim. İkinci yaprağımı yapıyorum. iki. Şimdi hepsini birden çıktım. bir, iki, üç, dört, beş. Şöyle bir bakalım. altı yaprağımızı yaptık. Bir üst sıraya çıktık. altı yaprağın arası beş zincir çekmiştik. Bu beş zincirlik boşluklara birer çift yapraklarımızı yaptık. Aralar hep beş zincir. Sıra sonuna kadar bu boşluklara bir çift yaprak yaparak geleceğim. Dediğim gibi ben sıra sonuna kadar bu şekilde devam edeyim. Sıra sonunda tekrar görüşelim. Evet, ben sıra sonuna geldim. Boşluklara birer çift yaprak yaparak. Şimdi burada bir zincir çekiyorum ve örgümü çeviriyorum. Bu beş zincirle yaptığımız boşluğa geldim. Bir alt sırada yaptığım gibi kaydırma tekniğiyle ama çok sıkmadan ipimi yukarı çıkardım. Şimdi dört zincir yapıyorum. iki, üç ve pardon dört zincir. Tığımı ipimi iki kere doluyorum. Aynı bu boşluğa bir yaprak yapacağım şimdi. Pardon. Tığımda üç ilmeğim var. Üçünü birden alıyorum. bir, iki, üç, dört, beş zincir çekiyorum. Şimdi üçüncü sırada aslında şalımızın tamamı biraz önce biraz sonra anlatacağım üçüncü ve dördüncü sıradan ibaret. İlk iki sırada modelimizi kurmaya başladık ama üçüncü ve dördüncü sırada arttırmalar yaparak şalımıza şekil veriyoruz. Yanlardan ve ortadan arttırmalar yapacağım. Üçüncü sırada arttırma yapacağım. Dördüncü sırada bu arttırdığım yaprakları öreceğim. Yani bir sıra arttıracağız. Bir sıra arttırdığımız yaprakları örerek şalımıza bir boyut kazandıracağız. Şimdi bu boşluğun içine bir alt sırada birer çift yapmıştık. Bu yani ilk baştaki çiftin içine şu boşluğa üç adet yaprak yapacağım. Birinci yaprağı yaptım. Yine beş zincir çektim. Dediğim gibi her yaprağın arası beş zincir. Tığıma ipimi iki kere doladım. Geldim aynı boşluğa bir yaprak daha yapıyorum. Şimdi yaprak yapımını artık hızlı geçiyorum. E, anlaşıldığını düşünüyorum ama Hepsini birden aldım. bir, iki, üç, dört, beş zincir çektim. Tığıma ipimi iki kere aldım. Aynı boşluğa geldim. Bir yaprak daha yaparak burada ilk arttırmamı yapmış oluyorum. İkinci trabzanım, üçüncü trabzanımı da yaparak hepsini birden alıyorum. bir, iki, üç, dört, beş zincir çektim. Şöyle göstereyim. Bu yaprağı, iki yaprağın arasındaki boşluğa üç adet yaprak yaparak ilk arttırmamı yaptım. Bu kenarda da aynı işlemi yapacağım. Ortada da farklı bir işlem yapacağım. Onu göstereceğim size. Şöyle göstereyim modelimizi. Daha net anlaşılacaktır. İlk arttırmamı yaptım. Şimdi bu bir çift, bir alt sırada bir çift yaptığım yaprakların arasındaki boşlukları hiçbir şey yapmıyorum. Yani buralar boşluk olarak kalacak. Şu modelimde de görüldüğü üzere bitmişin üzerinde daha net anlaşılır sanırım. Şimdi birinci alt sırayı yaptık. İkinci sıramızı yaptık. Şu an üçüncü sıradayız. Burada da gördüğünüz gibi üç yaprak yaptım. beş zincir çektim. Geldim hemen bir sonraki bir çift e, yaprağın üzerine bir çift yaprak daha yapacağım. Şimdi şöyle beş zincirle geldim. Buraya bir çift yaprak yapacağım. Bunu da yapayım. Şu ortaya gelince arttırmamızı da birlikte yaparız. Tığıma ipimi iki kere doladım. Hemen geldim bu bir çiftin arasındaki boşluğa bir çift yaprak yapıyorum. İkinci trabzanım, üçüncü trabzanımı da yaptım. Hepsini bir kere de çıktım. bir, iki, üç, dört ve beş zincir çektim. Tığıma ipimi iki kere doladım. Aynı boşluğa geldim. Bir yaprak daha yapıyorum. İkinci trabzanım, üçüncü trabzanımı da yaparak yaprağımı yaptım. bir, iki, üç, dört, beş zincir çektim. Şimdi üç yaprak geldim buraya, iki yaprak. Şu boşluğu atladığımı söylemiştim. Hep çift, bir alt sırada bir çift yaptığım yaprakların aralarına yapıyorum. Bu çiftlerin aralarındaki beş zincirleri geçiyoruz. Oralara bir işlem yapmıyoruz. Şimdi şu ortadaki bir çift yaprağın arasındaki boşluğa geleceğim ve buraya dört adet yaprak yaparak ortadaki arttırmamı da yapacağım. Hemen onu göstereyim size. beş zincir çekmiştim. Tığıma ipimi iki kere doladım. Ortaya geldim. Birinci yaprağımı yapmaya başladım. Bir yaprak yaptım. beş zincir. bir, iki, üç, dört, beş. Tığıma ipimi iki kere doladım. İkinci yaprağımı yapıyorum.
Yaptım ikinci yaprağımı da. bir, iki, üç, dört, beş zincir, tığımı ipimi iki, iki kere doladım. Üçüncü yaprağımı yapıyorum. Üçüncü yaprağımı da yaptım. bir, iki, üç, dört, beş zincir, iki kere doladım. Son yaprağımı da yaparak ortadaki arttırmamı yapmış oluyorum. Evet, son yaprağımı da yaptım. bir, iki, üç, dört ve beş zincir. Şöyle bir bakalım. Şöyle göstereyim. üç yaprak geldim, iki yaprak, ortada bir, iki, üç, dört yaprak yaptım. Hep aralar beş zincir. Yine beş zincirimi çektim. Geleceğim, geleceğim buraya. Ee, buraya bir çift yaprak yapacağım. beş zincir çekeceğim. Şu başlangıçta yaptığım gibi bu boşluğun içine de üç adet yaprak yaparak bu sırada iki yanda ve pardon iki yanda ve ortadaki arttırmalarımı yapmış olacağım. Arttırma sıralarında hep bu işlemi yapacağız. Yanlar üç yaprak, orta dört yaprak. Ben sıra sonuna kadar geleyim. Sıra sonunda tekrar görüşelim. Evet, sıra sonuna geldim. Şöyle kenarlar üç yaprak, iki yaprak, orta dört yaprak, iki yaprak ve bu kenarda üç yaprak yaparak sıra sonuna geldim. Bir üst sıraya nasıl çıkıyorduk? Bir zincir çekiyorum, örgümü çeviriyorum. Bu boşluğa gelip kaydırma tekniğiyle ipimi kaydırıyorum çok sıkmadan. bir, iki, üç, dört zincir çekiyorum. Tığıma ipimi iki kere doluyorum. Bu boşluğun içine yaprak yapmaya başlayarak bu sıramızı oluşturuyoruz. Şimdi e, bu üç yaprak yaptığımız ve aralarında beş zincir yaptığımız e, sıramızın boşluklarına, şu boşluklara hep birer çift yaprak yapacağım. Tekini yaptım. Ara yine beş zincir. bir, iki, üç, dört, beş. iki kere doladım. Boşluğa geldim. İkinci yaprağımı hemen yapıyorum. Üçüncü trabzanı yaptım. bir, iki, üç, dört, pardon dört ve beşinci zincirimi çektim. Tığıma ipimi iki kere doladım. üç yaprak yapmıştım. iki yaprağın arasına bir çift yaptım. Bu iki yaprağın arasındaki boşluğa geliyorum. Buraya da bir çift yapıyorum. Bu sırada arttırma yapmıyoruz. Bir alt sırada arttırma yaptık. Bu sırada arttırma yaptığımız yerlere yapraklarımızı örerek modelimizi genişletiyoruz.
Şimdi buraya da hemen birinci yaprağımı yaptım. bir, iki, üç, dört, beş zincir, tığıma ipimi iki kere doladım. Aynı yere bir yaprak daha yapıyorum. Üçüncü trabzanımı yapıyorum. bir, iki, üç, dört, beş. Şöyle bir bakalım. Bir alt sırada üç yaprak yapmıştım. Şimdi bu üç yaprağın aralarındaki beş zincirlik boşluklara birer çift yaprak yapıyorum. Aralar yine beş zincir. Burayı atlıyoruz. Hep çift yaprakların aralarına modelimizi yapıyoruz. Yapraklardan, çift yapraklardan geçiş boşluklarında bir işlem yapmıyoruz. beş zincirle geleceğim. beş zincirimi çektim. Şu bir çift yaprağın arasına bir çift yaprak yapacağım. beş zincirle geleceğim. Hemen şu e, orta arttırmadaki bir, iki, üç, dört yapraklı e, yaptığım ama üç boşluk olan boşluklara birer çift yaprak yapacağım. Bir çift buraya, bir çift buraya, bir çift buraya. beş zincir çekeceğim. Geleceğim buradaki bir alt sıradaki bir çift yaprağın arasındaki boşluğa bir çift yaprak daha yapacağım. beş zincir çekeceğim. Burada bir, iki, üç yaprak yapmıştık. iki boşluğumuz var. Bu iki boşluğa birer çift yaprak yapacağım buradaki gibi. Umarım anlaşılıyordur. Ben sıra sonuna kadar biraz önce izah ettiğim gibi devam edeyim. Sıra sonunda tekrar görüşelim. Evet, sıra sonuna geldim. Bir alt sırada yaptığımız arttırmaların, e, dedim ya, bir sıra arttırıyoruz. Diğer sırada arttırdığımız boşluklara, yerlere e, yapraklarımızı yaparak e, modelimizi büyütüyoruz. Bir alt sırada arttırmalarımızı yaptık. İki kenardan ve ortadan. Bu sırada ise arttırdığımız yerlere birer çift yaprak yaparak şöyle göstereyim. Yaparak sıra sonuna geldik. Şimdi sıra sonunda yine bir zincir çekiyorum. Örgümü çeviriyorum. Boşluğa geldim. Kaydırma tekniğiyle ipimi kaydırdım. bir, iki, üç, dört zincir çektim. Tığıma ipimi iki kere aldım. Buraya yaprak yaparak bu sıramıza da başlıyoruz. Birinci yaprağım bir, iki, üç, dört, beş. Şimdi bir alt sırada arttırma yapmadık. bir, iki, üçüncü sırada arttırdık. Bir alt sıra yani dördüncü sıramızda arttırdığımız yerleri ördük. Ne demiştim? Modelimiz bir sıra arttırarak bir sırada arttırdığımız yerleri örerek ilerliyor. Şimdi bu sırada arttırma yapacağız. Birinci yaprağımı yaptım.
beş zincirimi çektim. Kenar ve ortadan arttırmalar yapıyordum. Hemen boşluğa geldim. İkinci yaprağımı yapıyorum. bir, iki, üç, dört, beş zincir çektim. Tığımı ipimi iki kere doladım. Arttırma yapmak için biliyorsunuz kenarlara üç yaprak yapıyorduk. Üçüncü yaprağımı yaparak bu sıradaki arttır, ilk arttırmamı yapmış oluyorum. bir, iki, üç, dört, beş zincir çektim. Hemen atlıyorum. Şu iki bir çift yaprağın arasına gelip bir çift yaprak yapacağım. İkinci ve üçüncü trabzanımı da yaparak birinci yaprağımı yaptım. bir, iki, üç, pardon. üç, dört, beş zincir iki kere doladım. Boşluğa geldim yine. Bir yaprak daha yapıyorum. Üçüncü trabzanım. Yaprağımı yaptım. bir, iki, üç, dört, beş. Şöyle bir bakalım. Hemen başta arttırmamı yaptım. üç yaprak yaparak beş zincir çektim. Buradaki bir çift yaprağın arasına hemen bir çift yaprak yaptım. beş zincir çektim. Buraya bir çift yaprak yapacağım. beş zincir çekeceğim. Şu ortada bir arttırma daha yapacağım. Burayı bir kere daha göstermek istiyorum size, daha net anlaşılması adına. Şu ortaya kadar ben geleyim. Ortada tekrar görüşelim. Evet, ortaya geldim ben. Şimdi üçüncü sırada dört yaprak yapmıştık ilk arttırmamızı yaparken. dördüncü sırada ise bu arttırmalardaki boşluklara birer çift yaprak yapmıştık. Şimdi bu birer çift yaprağın ilkine bir çift yaprak yaptım. Tam ortaya geldiğim yaprakta ise yine arttırma yapacağım. Ne yapacağım? Her zamanki gibi arttırmaları yaptığım zaman kenarlar üç yaprak, orta dört yaprak. Bu ortaya gelip dört yaprağımı yaparak ortadaki arttırmamı da yapacağım. Hemen onu yapalım birlikte. Birinci yaprağımızı yapıyoruz. bir, iki, üç, dört, beş zincir. Tığımı ipimi iki kere aldım. İkinci yaprağımı yapıyorum şimdi.
bir, iki, üç, pardon, dört, beş, iki kere aldım. Pardon, üçüncü yaprağımı yapıyorum. bir, iki, üç, dört, beş zincir ve son yaprağımı yaparak ortadaki arttırmamı da yapıyorum. bir, iki, üç, dört, beş. Şöyle bir bakalım. Ortada dört yaprak yaparak tam ortadaki yaprakların arasına orta arttırmamı yaptım. Şimdi beş zincir çektim. Şuraya bir çift yaprak yapacağım. beş zincir, buraya bir çift yaprak yapacağım. beş zincir, buraya bir çift yaprak yapacağım. beş zincir, sıra sonuna geleceğim. Sıra başındaki yaptığım arttırmanın aynısını, yani üç yaprak yaparak bu sıradaki arttırmamı yapacağım. Yine bir zincir çekeceğim ve bir üst sıraya çıkacağım. Bu sefer arttırdığım boşluklara, yani üç yaprak yaptığım şu ara boşluklara birer çift yapraklar yaparak, şu dört yaprağın arasındaki boşluklara da birer çift yaprak yaparak bu sırada arttırdığım yerleri bir sonraki sırada örerek modelimi genişletiyorum. Daha sonra bir iki sırada arttırma. Bu şimdi yaptığım arttırmanın aynısını bir sonraki sırada yapacağım. Bir sıra öreceğim, bir sıra arttıracağım, bir sıra öreceğim. Bir sıra bu şekilde iki yandan ve iki yandan üç yaprak, ortadaki boşluktan ise dört yaprak yaparak arttırmalarımı yapacağım. İstediğiniz boyuta gelene kadar bu modeli büyütebilirsiniz. Bütün model bundan ibaret. Ee, videomun başında da bu ördüğüm şalımın ölçülerini vermiştim. Bir tekrar etmem gerekirse, e, şalımın uçtan uca uzunluğu bir metre otuz beş santim. Orta uzunluğu ise altmış beş santim. E, ortadan uca kadar yirmi beş sıra ördüm. E, bu kalınlıkta ve bu tığla yaptığım ölçüler bunlar. Ama dediğim gibi ipinizin kalınlığına, inceliğine göre, tığınızın kalınlığına, inceliğine göre e, tabii ki farklılık gösterecektir. Bunun için ölçü vermek istedim. Aslında sıralara çok takılı kalmayın. bir otuz beş Ve altmış beş santim diye ölçüleri onun için paylaştım sizinle. Sizler istediğiniz ölçüde örebilirsiniz. Yaz ve baharlık şal olarak yaprak modelli şal hakkında anlatacaklarım bu kadar. Umarım faydalı ve anlaşılır bir video olmuştur. Videomu beğendiyseniz beğene tıklamayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Sevgiler.